Hepinize merhabalar. Bugün C Sharp derslerinin videosunun konusu olan For döngüsü ve Listbox kullanımını göreceğiz. Öncelikle döngü nedir? Döngü e, sizin verdiğiniz veriyi veya olan bir veriyi sizin hedeflediğiniz e, değere kadar, değer diyelim, değere ulaşasıya kadar e, sürekli tekrarlayarak o değere ulaşmasıdır. Ben bunu e, Listbox kullanarak göstereceğim. Bir adet listbox koyuyorum. Bir adet buton koyuyorum. Şimdi döngü ile listbox'ın içine e, butona tıklandığında sıfırdan ona kadar yazdıracağım. Butona tıklandığında çalışmasını istediğim için butona çift tıklıyorum ve kod kısmına geliyorum. Öncelikle for döngüsü nasıl kullanılır? For yazıyoruz. Parantezimizi açıp kapatıyoruz. Süslü parantezimizi açıp kapatıyoruz. Enter'lıyoruz. For döngümüzü kullanım, kullanmak için bir e, integer değişken tanımlıyorum. Biz sıfırdan ona kadar yazdıracağız. O yüzden sayı diye bir değişken oluşturuyorum. For döngüsü üç tane e, sizden bilgi ister. Bunlar e, değişkenimizin, yani sayı değişkenimizin, sayı değerimizin başlangıç şeyi. Başlangıçta sıfır olacak. Çünkü sıfırdan ona kadar yazdıracağız. Ardından ona kadar yazdırmak istediğim için sayı on birden yapıyorum. on birden küçüktür yapıyorum. E, bunu on yapsaydım dokuza kadar yazdırırdı. Ardından sayı sıfırdan on bire kadar e, çıkabilmesi için artması lazım. Bu yüzden sayı artı artı koyuyorum. Buradaki sayı artı artı sayı değişkenime her sefer geldiğinde sayı değişkenime bir ekliyor, e, ekletiyor. Buraya e, biz burada buton butona tıklandığında listbox'a yazdırmak istediğimiz için listbox bir nokta items. Burada listbox birin e, eşyalarına, değerlerine ekle diyoruz add. Ardından parantez içinde ekleyeceğimiz şey, yani e, sayı değişkenimiz. Başlatıyorum. Çalıştırdığımda sıfırdan ona kadar yazdığını görüyorum. Eğer ki e, bunu ikişer ikişer arttırmak istersem e, ekstradan bir artı mı koyacağım? Hayır, böyle yaparsak çalışmaz. Burada sayı artı, yani sayımızı e, arttır.
Eşittir iki. Sayıyı arttır e, ama iki ile arttır oluyor bu. Başlattığımızda sıfır, iki, dört, altı diye gidiyor. Şimdi bu for döngüsü nasıl çalışıyor? Öncelikle sıfırı yazdırdı. Neden? Çünkü burada bir e, değişkenimize şey tanımladık. İlk değer olarak. Değişkenimiz sıfır. Sonrasında demişiz ki sayı on birden küçük. Yani e, sıfır değişkeni on birden küçük olduğu için devam ediyor. Ardından buraya geliyor. Sayı artı eşittir iki. Yani sayı değişkenimize iki ekle. Sayımız sıfırdan, sayımız sıfır, on birden küçük, iki ekledi. sıfır, sıfırı yazdırdı, ikiye geçti. Sonrasında iki e, yazdırdıktan sonra yukarıya geldi. Sayımız aslında burada iki eşittir iki. Sayımız on birden küçük. E, sayıya iki ekledi. Aşağıya geçti. Bunu yazdırdı. Yani dördü yazdırdı. Aynı şekilde yukarı çıkıyor. dört on birden küçük. iki ekledi. altı oluyor. Aşağıya geçti. Burada bu kodu e, uyguladı ve altıyı yazdırdı. Bu şekilde ona kadar geldi ve yazdırdı. Peki bir isim yazdıralım. Bu integer değişkenini değiştirelim. Ee, değişkenimiz string olsun. İsim eşittir YouTube. Ee, isim adı altında bir string değişkeni oluşturdum. İçinde de YouTube değeri var. Hemen sayı yazan yerleri isim olarak değiştiriyorum. Bunu da artı artı yapıyorum. Şu anda YouTube, yani ismimi YouTube'u on, on kere yazmasını istiyorum. Buraya isim yazıyorum. Ee, şimdi mantıken böyle olması gerekiyordu. Neden olmuyor? String değişkeni e, for döngüsünde bir işlem yaptırdığımız için, yani arttırdığımız için string değişkeniyle yapamayız. Bu yüzden ben ekstradan bir e, inte-, değişken tanımlıyorum, integer. Ve bunun ismini i koyuyorum. I genelde e, programcılar, yazılımcılar tarafından kullanılan e, herhangi bir anlamı olmayan değişken, genellikle i olarak kullanılıyor. İ eşittir sıfır, i'miz e, on birden küçük, i'yi arttır. İ sıfıra eşit, i on birden küçük ve i'yi arttırıyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yazdırdı. Ee, peki bunu nasıl çekiyor? Şu şekilde. Integer i adında integer değişkenim var. Burada bu veriyi uyguluyor. Yani sıfırdan küçükse ama sıfıra eşit, on birden küçük, e, yani ben bunu arttırayım diyor. Ve aşağıya geçtiğinde, e, bunu yazdırmak zorunda değil. Çünkü biz ismi yazdırmasını istemişiz. O yüzden ismi yazdırıyor. Tekrardan yukarıya geliyor. İ'miz bir oldu. E, on birden küçük, tekrar yazdırıyor. İkinci YouTube'u yazıyor. Bu şekilde devam ediyor. Bugünkü videodan bu kadar. Sıradaki videoda görüşmek üzere.